Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün 5. sınıf kesirlerde sıralama, konu anlatımı ve soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. İlk olarak paydaları eşit kesirlerde sıralamayla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın örneğimizde bize paydaları eşit olan, ikisi de dörder parçaya bölünen kesirler verilmiş. Peki bunlardan hangisi büyük, hangisi küçük olacak, nasıl anlayacağız? Şimdi arkadaşlar önce verilen kesirleri modelleme üstünde gösterelim. Bakın 4 parçaya bölmüş, ikisini tarayacak. Bu şekilde gösteriyorum. 4 parçaya bölmüşüz. 1, 2, ikisini taradık. Burada ise 4 parçaya bölüp 3'ünü tarayacağız. 4'e zaten böldük. 1, 2 ve 3'ünü taradık. Arkadaşlar bakın ikisi de bir bütün. Biz bir bütünü şöyle düşünün veya bir ekmeği 4 dilime böldüğünüzde ikisi de iki ekmekte dörder dilime bölündüğü için dilimlerin büyüklükleri ne olmuş oldu arkadaşlar? Aynı olmuş oldu. Paydalar eşit olduğunda her bir dilimin büyüklüğü, yani birim kesirler birbirine eşit olmuş oldu. O zaman arkadaşlar bunlar aynı dilimlerse 2 dilim alan mı yoksa 3 dilim alan mı daha fazla yemiş olur? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 3 dilim alan daha fazla yemiş oldu. Çünkü neden? Dilimlerin büyüklükleri zaten birbirine eşit. O zaman her bir dilim birbirine eşitse ne yapıyoruz? Daha fazla dilim alan daha fazla yemiş diyoruz. Yani ne olmuş olacak? Paydalar eşit olduğunda burada olduğu gibi payı büyük olan, yani pay, buradaki pay 3, buradaki pay 2, 3 2'den büyük olduğu için payı büyük olan kesir, yani 4 ile 3 daha büyüktür diyoruz. O zaman hemen yazalım. Bakın evet 3 bölü 4 2 bölü 4'ten büyüktür. Şimdi ise sıra geldi payları. Bakın üstteki payları eşit kesirlerde sıralamaya. Şimdi arkadaşlar ikisini de yine modelleme üzerinde gösterelim. Bakın bir bütünümüzü, bir ekmeği iki dilime bölelim. 1, 2. Bir tanesini alalım. Evet. Burada da bir ekmeği 5 dilime bölelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesini alalım. Şimdi arkadaşlar bakın ikisinde de aldığım birer dilim Yani ikisinde de birer dilim eşit gibi görünüyor. Ama arkadaşlar birincide ekmeğimizi 2 dilime böldüğümüzde bakın buradaki bir dilimle 5 dilime böldüğümüzdeki bir dilim aynı mı? Hayır. 2 dilime böldüğümüzdeki bir dilim daha büyük. İşte arkadaşlar o yüzden daha az parçaya böldüğümüzde bir bütünü ne olmuş oluyor? Dilimlerim daha büyük olmuş oluyor diğerine göre. O yüzden paylar aynı olsa bile ikisinden birer dilim almış olsam bile ne olmuş oluyor? Daha az dilime bölünenin dilimleri daha büyük olduğu için paydası küçük olan kesir daha büyük olmuş oluyor. O yüzden arkadaşlar burada 1 bölü 2 büyüktür 1 bölü 5'ten diyoruz. Neden? Çünkü dediğim gibi daha az dilime bölündü. Daha az dilime bölünenin dilimleri daha büyük olduğu için daha büyük olmuş oldu. Buraya da hemen not düşelim. Paydası küçük olan kesir daha büyüktür diyoruz. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan büyük oluyordu. Payları eşit olan kesirlerde de tam tersi, paydası küçük olan daha büyük olmuş oldu. Peki bize her zaman payı veya paydası eşit kesirler mi verecek? Tabii ki hayır. Şimdi sıra geldi payı veya paydası eşit olmayan kesirleri sıralama. Şimdi arkadaşlar duruma göre ne yapacağız? Burada mesela paydalarımız 6, 3 ve 12. Paydalarımız eşit değil. Bunları eğer eşitlenebiliyorsa uygun bir sayıda eşitleyeceğiz. Peki nasıl yapacağız bunu hocam? Arkadaşlar biz sadeleştirme ve genişletmeyi bir önceki dersimizde işlemiştik. İşte bunları kullanarak ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Şimdi 6, 3 ve 12 nerede eşitlenir acaba? 6'şer 6'şer saysam 6, 12, 18 diye gider. Üçer üçer saysam 3, 6, 9, 12 diye gider. 12'şer 12'şer saysam 12, 24, 36 diye gider. Dikkat! Bakın üçünde de ne var? 12 var. He, ben bu paydaları 12'de eşitleyebilirim. Paydaları 12 yapabilirim. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi genişletme yöntemini öğrenmiştik biz. 6'yı ne ile çarparsak 12 olur? 2 ile çarparsak. O zaman 2 ile genişletiyorum. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. Görmüş olduğunuz gibi bu kesir 6 bölü 12'ye eşit aslında. Aynı şekilde 1 bölü 3'ü de genişleterek 12 yapabiliriz. 3'ü kaçla çarparsam 12 olur? Evet, 3 kere 4 12. O zaman 4 ile genişletiyorum. 4 kere 1 4, 3 kere 4 12. Bu da 4 bölü 12 olmuş oldu.
Devam ediyorum. 7 bölü 12 zaten gençler kendisinin paydası 12. O zaman ne yapabiliriz? Bakın artık paydaların hepsi 12 olmuş oldu. Yani eşitlendi. O zaman biz bu 3 kesri birbirine göre sıralayabiliriz. Evet, paydası eşit olan kesirlerde payı büyük olan daha büyük oluyordu. O zaman 6, 4 ve 7'den en büyük olan 7 bölü 12. Sonra 7'den sonra 6 var. 6 bölü 12. 6'dan sonra 4 var. 4 bölü 12. İşte arkadaşlar ne yaptık? Paydaları eşit değildi veya payı eşit değildi. Paydaları eşitleyip sıralamamızı yapmış olduk. Arkadaşlar biraz önce sıraladığımız kesirler hep basit kesirdi. Şimdi sıra geldi tam sayılı kesirleri sıralamaya. Peki bize tam sayılı kesir verirse nasıl sıralayacağız? Arkadaşlar bakın, tam sayılı kesir verilmişse önce tam kısma bakıyoruz. Tam kısmı büyük olan kesir daha büyüktür. Baktım 5 tam 2 bölü 3, baktım 6 tam 1 bölü 7. Şimdi 5 tam mı daha büyük, 6 tam mı? Tabii ki 6 tam 5 tamdan daha büyük olduğu için bu 6 tam 1 bölü 7 daha büyüktür 5 tam 2 bölü 3'ten. Ya da diğer bir deyişle bu küçüktür bundan diyoruz. Evet, peki bize her zaman böyle tam kısımları farklı vermez. Bazen de burada gördüğünüz gibi tamları eşit verebilir. Bakın ikisi de 2 tam, bakın ikisi de 3 tam. Peki böyle ne yapacağız? Eğer arkadaşlar tam kısımlar eşitse kesir kısmı büyük olan daha büyük olmuş olacak. Bakın tamlar aynı. Kesir kısımlarına bakıyoruz. Biri 3 bölü 5, biri 4 bölü 5. Arkadaşlar paydalar eşit olduğunda payı büyük olan yani 4 bölü 5 daha büyük değil mi 3 bölü 5'ten? Az önce öğrenmiştik biz onu. İşte o yüzden tam kısımları eşit olduğunda payı burada kesir kısmı daha büyük olan yani 4 3'ten daha büyük olduğu için ne olmuş oldu? 2 tam 4 bölü 5 büyük olmuş oldu 2 tam 3 bölü 5'ten. Bir daha söylüyorum. Tamlar eşitse kesirlere bakıyoruz. Kesir kısmı karşılaştırırken de paylar mı eşit, paydalar mı eşit diye bakıyorum. Paydalar eşit, paydalar eşitken payı büyük olan daha büyüktü. O yüzden bu daha büyük olmuş oldu, bu daha küçük. Peki buna bakıyorum. Yine tam kısımlar eşit. İkisi de 3 tam. O zaman kesir kısımları karşılaştıracağım. 5 bölü 7 mi daha büyük, 11 bölü 14 mü? Arkadaşlar burada ne paylar aynı ne de paydalar. O zaman yine az önce öğrendiğimiz kuralı hatırlayalım. Ne yapalım? Paydaları eşitleyelim uygun sayıda. 7'yi 14 yapabilirim. Çünkü 2 ile genişlettiğimde arkadaşlar ne olacak bu? 5 kere 2'den 10, 7 kere 2'den 14 olacak. Bakın paydalar eşitlenmiş oldu. Tam kısmı ne yapıyorduk? Hiç değiştirmiyorduk. Bu şekilde yapıyorduk.
Şimdi bu 3 tam 10 bölü 14'e mi eşit? Şimdi bakıyorum bu mu daha büyük, bu mu daha büyük diye. Tam kısımları zaten eşitti. Paydaları aynı olduğunda payı büyük olan kesir daha büyük olacağından bu daha büyüktür bundan diyoruz. Ya da diğer bir deyişle 3 tam 10 bölü 14, 3 tam 11 bölü 14'ten daha küçüktür diyoruz. Şimdi konumuzu öğrendik. Gelelim soru çeşitlerine. 3 bölü 10 küçüktür 3 bölü a küçüktür 3 bölü 7 ise a yerine hangi doğal sayılar yazılabilir diyor. Bakın arkadaşlar, burada sıralamış kesirleri ve hepsinin de payı eşit. Pay eşit olduğunda arkadaşlar paydası küçük olan daha büyük, paydası düzeltiyorum. Ha, evet doğru. Paydası küçük olan daha büyük, paydası büyük olan daha küçük oluyordu. Yani bu sıralama doğru. 3 bölü 7 3 bölü 10'dan daha büyük, doğru. Peki bu araya ne yazabiliriz? Arkadaşlar ne oluyordu? Payda küçüldükçe kesir büyüyordu. O zaman 10'dan küçük sayıları yazacağız buraya. Tabi tam tersinden 7'den de büyük sayıları yazacağız. Yani arkadaşlar burada 7 ile 10'un arasındaki sayılar olabilir A. Çünkü zaten üstler aynı. Dediğim gibi paydası büyük olan küçük, küçük olan daha büyük. Bu ikisinin arasındakiler de ne olmuş olacak? A yerine yazılabilecek doğal sayılar. O zaman ne olur? 10'dan küçük ne var? 9, 8 var. Bunlar aynı zamanda nedir? 7'den de büyük. İşte 7'den büyük 10'dan küçük olan doğal sayılar bunlar gelebilir. Bir diğer örneğimiz 2 bölü 4 küçüktür kutu bölü 12 küçüktür 5 bölü 6 ise kutu yerine hangi doğal sayılar yazılabilir? Yine aynı mantıkla arkadaşlar yapacağım ama burada bir şeye dikkat. Bakın burada paylar eşit olduğu için direkt burada A'yı bulabildiydim. Ama burada paydalar eşit değil ki hemen ben 2 ile 5'in arasındaki değerleri yazabileyim. Buna çok dikkat arkadaşlar. Eğer burada verilenler eşit değilse önce eşitleyip ondan sonra sıralama yapmamız gerekir. Şimdi 4, 12 ve 6 bunların hepsi 12'de eşitlenir. 4'ü 3 ile genişletirsem 12 olur. Bakın 3 kere 2 6, 3 kere 4 12. Burası 6 bölü 12 oldu. 6'yı kaçla genişletirsek 12 olur? 6 kere 2 12 olacağından 2 ile genişletiyorum. 2 kere 5 10, 2 kere 6 12. Bakın paydalar eşitlenmiş oldu. 12, 12, 12. O zaman şimdi sıralamamızı yapabiliriz. O zaman 6 ile 10'un arasındaki değerleri alacak burası. 6 ile 10'un arasında neler var arkadaşlar? 7, 8 ve 9 var. Demek ki bu doğal sayılar yazılabilir.
Bir diğer sorumuz A bölü 10 küçüktür 7 bölü 5 ise A'nın alabileceği en büyük doğal sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yine bilmediğimiz şey burada yukarıda. O zaman alt tarafları eşitleyeceğiz. Bakın arkadaşlar şuna dikkat. Bilinmeyen buradaysa, yani bulmamız gereken şey pay kısmındaysa paydaların eşit olması lazım. Eğer payda kısmında olsaydı payları eşitlememiz gerekiyordu. Bir tarafı eşitleyip öyle buluyoruz. Az önce de söylemiştik. Burada paydaları eşitleyip ona göre yorum yapacağım. Bu şekilde yorum yapamam. 10 ile 5 nerede eşitlenir? 10'da. Çünkü 15'in 2 katı arkadaşlar. O zaman 2 ile 7'yi çarptım. 14. 2 ile 5'i çarptım. 10. He, bu kesrimiz 14 bölü 10 olmuş oldu. Şimdi 14 bölü 10 A bölü 10'dan büyükmüş. Paydalar eşit olduğunda ne yapıyorduk? Payı büyük olan daha büyüktü ki demek ki 14 daha büyükse 14 A'dan daha büyükmüş. Ben buradan bunu anlıyorum. Çünkü payı büyük olan daha büyüktü paydalar eşit olduğunda. O zaman A'nın yerine yazabileceğimiz değerler neler olacak arkadaşlar? 14'ten küçük değerler. Yani 13, 12, 11, 10 nokta nokta diye gidiyor. Ama bana A'nın alabileceği en büyük değer dediği için bu 13, 12, 11, 10 diye giden sayı dizisinin içinde en büyük olan hangisi? 13 arkadaşlar. O zaman A'nın alabileceği en büyük değer 13'tür diyoruz. Aynı bu da diğer yukarıdaki soruya benziyor. B bölü 7 büyüktür 18 bölü 21 ise B'nin alabileceği en küçük doğal sayı kaçtır diyor. Şimdi bakın yine bilinmeyen bulmamız gereken şey yukarıda. O zaman yukarıdaysa alt tarafı paydaları eşitleyeceğiz yine. Bu haliyle yorum yapamayız. 7 ve 21 kaçta eşitlenir acaba? Evet buldum. 21 7'nin bir katı. Hatta 3 katı. O zaman ne yapacağız? Burayı 3 ile mi çarpsak acaba? Arkadaşlar burayı 3 ile çarparsak B'yi de 3 ile çarpmamız gerekecek. O zaman işler biraz karışacak gibi. O zaman ne yapabilirim ben acaba? Şöyle mi yapsam? Sadece genişletmeyle olacak diye bir kural yok ki. Genişletme veya sadeleştirme demiştik. O zaman bunu sadeleştirip 7 yapalım. Evet, 21'i 3'e bölersek 7 olur. O yüzden 21'i 3'e böldüm 7, 18'i 3'e böldüm 6. Bakın sadeleştirmeyle bu sefer paydaları eşitledim. O zaman B bölü 7 6 bölü 7'den büyük olacak.
Evet, paydalar eşit olduğunda payı büyük olan daha büyük olacak. O zaman B'nin 6'dan büyük olduğunu anlıyoruz. 6'dan büyük neler var? 7, 8, 9, 10 nokta nokta. İşte bu değerleri alabilir B sayısı. Ama bana en küçük dediği için bunların içinde en küçük olan hangisi? 7. O yüzden arkadaşlar B'nin alabileceği en küçük doğal sayı değeri 7'dir diyoruz. Ve geldik yine merakla beklediğiniz günün sorusuna. Aynı maaşı alan 3 arkadaştan Ali maaşının 5/6'sını, Merve 7/12'sini, Hülya 11/18'ini harcamıştır. Buna göre en çok harcayan kişi kimdir? Evet arkadaşlar, cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. O zaman bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.